Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı'dan yepyeni çok güzel kareler gelmiş. Hemen bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim. Sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı'nın yeni bir dergi çekimlerinde olduğu söylendi. Çok sabırsızlıkla, heyecanla Hazal Subaşı'nın yeni dergi çekimlerini bekliyoruz. Sizlerle dergi çekimlerinden gelecek olan özel görüntüleri hemen paylaşacağız. Hazal Subaşı bildiğiniz üzere arkadaşlarıyla tatilde ve tatilden bizlerle eğlenceli görüntülerini paylaşmaya devam ediyor. Arkadaşlar, Hazal Subaşı'dan gelecek olan harika görüntüleri hemen sizlerle paylaşacağız ve Hazal Subaşı başarısı için tebrik ediyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, gelecek videolarımda görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun, gelecek videolarımda görüşürüz.